Welcome to my house, baby, take control now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve GTA San Andreas'ta en son hatırlıyorsunuz ki arabayla dağılmıştık böyle Ballas'lara falan. O şekilde bölüm geçirmiştik. Şimdi de aynı şeyi yapacağız. Daha önceden biliyorsunuz ki araba da kovalamıştık.
I could.
Şimdi direkt olarak bunların bölgesine gideceğiz ve bunları <sighs> elden geçireceğiz.
Don't block me, homie.
Yoruldum biraz. Gördüğünüz üzere Ballas Terörü diyor.
Where we going, homie? Rolling Heights Ballas Turf. Do us a little drive-by, huh?
Ballas'ların bölgesine gideceğiz diyor yani. Aha, hayır, düşme sakın oraya.
CJ, I warned your ass.
Abi bir an düşüyorduk ya. Bir an düşüyorduk. Yemin ederim bir an düşüyorduk oraya. <clears throat> Evet, geldik gördüğünüz üzere. Şurası kırmızı yerde duracağız önce. Bunlar bölüm bölüm. Bu kolay bir bölüm aslında.
Yeah, Ballas Turf. You dogs ready?
<clears throat> Zor bir bölüm değil.
Yeah, for sure. I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Hemen bitireceğiz. İleriki bölümler, yani bundan sonraki görevler biraz zorlaşıyor arkadaşlar.
Listen to the man, fool. Try not to park us up a tree or something.
Arkadaşlar harbi zorlaşıyor hatta.
Yeah, if the car stops, we dead meat. Let's roll!
Beni bayağı zorlayacak. Bakalım. Ya Allah.
Come on, crash it, CJ.
Biri öldü.
Thanks, homie. Stab out of here, CJ.
Thanks a lot.
Shit, get us out of here. We sitting ducks.
Bunu da öldür. Hop. Şöyle durun. Silahları falan da toplayacağım ki ileriki görevlerde silaha, paraya vesaire her şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Carl, don't run out on me again. Speed up a little.
Parayı da çok kısıtlı harcayacağım bundan sonra.
I ain't gonna say I told you so.
<clears throat> Durun, yanlış yere gittim. Ya bundan sonra biraz kısıtlı harcayacağım parayı ki ileriki bölümlerde artık bayağı bir ön planlara gideceğiz.
Move it, CJ. That was way too easy.
Hop, şunu da öldür, onu da öldürdün.
Let's go blast on some more baller fools.
Şöyle şurayı da şunlarla alalım.
Carl, don't run out on me again. Let's roll.
Bunlar dediğim üzere bunlar önemli ki ileriki bölümlerde artık daha zor görevlere geçiyoruz. Bunlar biraz da ciddi. Bunlar kolay, oyuna alışma faslı gibi bir şey. Ama işte böyle geleceksiniz.
Stab out of here, CJ. What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap them.
Evet, bitti galiba. Yok. Bir bölük daha kaldı.
Man, what I tell y'all?
Orayı da hallettim. Direkt olarak kaçmamız gerekiyor.
Told you he was a buster.
Polisler çıkıyor çünkü orada.
Speed up a little. We sit.
Oh, you fool!
Ya dayı ne yapıyorsun bak. Direkt üstüne devrildi. Burası neresiymiş? Bak şimdi burayı nasıl alacağız? Ya Allah! Şunu şöyle hop aldık mıydı?
Smash on it, Carl. Smash.
Tamam, öldü galiba hepsi. Evet, iki yıldızlı polis arıyor şimdi bizi. Hemen buradan kaçmamız lazım. Spray Show'da arabayı boyayacağız ve böylece bizi polisler tanımıyormuş.
Rollers on our case, CJ.
Yani tanımayacak. Diyeyim. Tanımayacak yani bizi polisler artık tabii <laughs> nasıl tabir edilirse. Ne yapıyorsun polis dayı? Önümü mü kesmeye çalışıyorsun?
No more pedestrians, okay?
Al. 2-3 daha adam ezeyim de biraz daha yıldızımız artsın.
One time, CJ.
<laughs> Bak bizi kovalıyor hala. Neyine kovalıyorsun yani? Neyin peşindesin?
Man, what is your problem?
Eyvah. İki tane geldi ama şimdi bakın. Girdim. Bak bak şimdi bak. Boyadı. Allah Allah. Polislere bakalım. Allah Allah. Bizim suçlar nerede acaba? Yok değil mi? Gitmiş. Uçtular. Onlar ışınlandı. Biz temiziz artık arkadaşlar. Yıldızlarımız da gidiyor gördüğünüz üzere. GTA'nın böyle saçma bir olayı.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Çoğu kişi biliyordur zaten bu olayı.
Yeah, for sure.
Get us killed, CJ.
Niye küfür ediyorsun ki yani durduk yere?
Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl, ignore that.
Ya bu direği niye koyuyormuşlar ya?
You did.
Bu direği niye koymuşlar? Yani kaç bölümdür şu direğe çarpıyorum arkadaş. Bu arada arkadan bir bağırış sesleri olabilir arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın diyorum.
You're down with the Grove and the Ballas know it.
Evet.
So watch yourself from now on, CJ.
Arabanın götü sallanıyor lan.
Yeah, for sure. You know that.
Tamam kanka hallederiz ya, sıkıntı yok.
I'll see y'all later.
Bak bak Simon hareketine bak.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Bunu ben bir gün ağzını burnunu kıracağım da. Artist herif. Şimdi arkadaşlar bu görev bu şekilde yapacak.
Come on, freak. Show me you real, homeboy.
Kanka sen de bizden ol.
Run now, homie.
Bizden misin? Tamam, şu iki adamı aldık. Bir adam daha alabilirsek.
Give a fuck about your set, homie.
O olmaz diyecek.
You ride with me, not the other way around.
Move yourself, Grove needs you.
Bu da olmaz diyecek. Tamam o zaman şimdi arkadaşlar bu görevde Sweet bir kızı mı kaçırıyor? Ne yapıyor şerefsiz? Yine mal mal işleri var Sweet'in, işte öyle bir şeyler yapıyor. Biz de gidiyoruz bu salağı kurtarıyoruz. Niye kurtarıyoruz ben de bilmiyorum.
What y'all waiting for?
Şimdi hemencik bir araba almamız lazım. Bizim adamlar gelesiye var ya. Oho, koşun oğlum koşun lan.
It's your funeral, chump.
La biniyorsunuz binin hadi.
Come back, chump.
Hey, what's the holdup?
Hey, when y'all get in the car Grove.
Lan mübarek. Bir arabaya bineceğiniz ya. Sweet ölecek şimdi. Bak şunun ağzını burnunu kıracağım ben şimdi.
I made that fool drink piss.
Bindi hele şükür. Hele şükür. Neyse işte bu Sweet gitmiş bir kız mı kaçırmış, ne yapmış? Onu kaçıracağız yani, kız kaçıracağız daha doğrusu. Şimdi şu arkadan dalacağız. Şuradan ya Allah diyerek gireceğim ben. Ezerek arabayla onları öldüreceğim.
Get us out of here.
Ya Allah. Sen de öldüreyim. Şöyle. La bak hala sıkıyor bak.
Man, I hope you got a clean life.
İt herif. Niye sıkıyorsun oğlum sen? Sen kimin kardeşini öldürmeyecek?
You gonna tear the car up. Keep it fast, CJ.
Bir de bunlar bizden diye geçiniyor. Şerefsiz herifler. Bak bu da geliyor. İn arabadan lan. Arabadan araba patlayacak. Nasıl bu çocuğu? Tövbe estağfurullah, küfür ettim de bu video ilk küfürü şu videoda ettim de. Ya, o küfür değil ya.
Put that fool in the hospital.
Oh Sivida, ne açtın başımıza böyle. Aç şu telefonu ya hadi.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Şerefsiz herif, ne açtın başımıza? Öyle yazıyorduk. Araba patladı. Oo kanka, hemen taksi bana versene ya. Bana taksi versene. Lazım taksi, onu bir. Ben alayım. Bizim adamlar da şehit oldu herhalde.
GSF
İyi iyi. Onlar gibi terbiyesiz herifler gelmiş burada şey yapıyorlar. Benim asabımı bozuyorlar. İt herifler. Hadi. Bu araç olmaz mı? Niye olmaz? Bu olmuyor mu? Allah Allah. O zaman şunu alayım ben.
Let me drive for you.
Bu olmazsa yani söverim artık Sweet'e. Oldu. Hele şükür yarabbim.
Move it, CJ.
Yani niye taksi olmuyor sen? Özel adam mısın mübarek sen?
Green blasting on green ain't no way to run the family.
Sen kimsin ya bana artist yapıyor? Subliminal mesaj içer.
She got a sister, CJ. You want her number? CJ, I warned your ass.
Shit is crazy, bro.
Let's go.
We gotta bring the families back together.
Oh.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ.
Bunlardan kurtulduk. Şöyle girelim. Hop.
I see you inside, baby.
Sweet bak görmeyeyim bak.
Man, this sex tripping is killing the family. You get good back.
Terbiyesiz herif. Hareketleri görüyorsunuz değil mi?
Hey, I'm a Johnson boy.
Bak bir daha görmeyeyim bak.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Bak terbiyesiz, bir de nasihat veriyor. Yürü git. Geri zekalı. Bir de nasihat veriyor. Öküz ya. Şimdi görevimiz Home Invasion, yani hırsızlık diyebiliriz daha doğrusunda. Burada bize sağ olsun Sweet yok Ryder sağ olsun 8 dakikalık bir şey
Is this old motherfucker? Where the hell is he?
Relax, man.
sunuyor.
We ain't there yet.
8 dakikada bir
Chill.
Right, Carl. You always right.
cephanelik evi <clears throat> soyuyoruz
That's my homie, Mr. Right.
Shut up.
You can't stop me.
ve onları bir yere
Who can't?
Whatever.
koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi o eve gidiyoruz. O evi soyacağız. Bakalım neler olacak. Eğer yakalanırsak dayı pompalı tüfekle geliyor, bizim ağzımıza sıçıyor. Hatta yani başarısız oluyor işte görev. Hop dayı şöyle bir çekilsen. Şimdi o dayının evine gidiyoruz arkadaşlar. O dayının evi de şu taraflarda bir yerde. Gördüğünüz üzere 7 dakika kaldı. Şöyle. Küçüklüğümde bu görevi hep yapmaya çalışırdım ama başaramazdım. Meğersem yavaş yürümek gerekiyormuş bu görevde. Ben hayvan gibi evin içine koşuyordum. Yapamıyordum. İşte küçüklük haklı.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the gun, and bounce out.
Evet, gördüğünüz üzere bizim CJ Spider-Man gibi. <laughs> Anasını satayım.
Şimdi şurada bir kutu var. Evin içinde kaç tane şey var bilmiyorum. Bunlar içinde silah varmış arkadaşlar. Bu silahları... Oha. Aa. Bu adam deli galiba lan. Askeri bir komutan mı artık ne bilmiyorum da. Bunu arabaya koyalım.
Keep it coming, CJ.
Tamam, bu iyi. Şöyle yavaş yavaş yürüyeceğiz. Adamın uyanmaması lazım. Evet, ananı satayım.
Get off my ridge, you Viet Cong bastard!
Eyvah. Abi orada ne oldu ya? Bir anda koşmaya başladı. Şerefsiz CJ. Niye koştun orada? Buradan şöyle geçeceğim. Daha demin korktum anasını satayım. Bir anda CJ koşmaya başladı. Dedim ne yapıyorum mübarek anasını satayım. Adam uyanıyordu. Tövbe estağfurullah ya. CJ yapma böyle hareketler, ağzını burnunu kırarım valla.
What I tell y'all?
Ya evin dışında koşuyoruz, adam anlamıyor zaten. Geri zekalı adam. Hani. Şimdi burayı temizledik. Ananı satayım.
Thieving commie bastards!
Ama başaramadık değil mi ona?
Let's get up out of here.
Eyvah. <laughs> Şerefsiz Ryder kaçmış, görüyorsunuz değil mi?
Ryder, where the hell you at, man?
Of of. Her neyse arkadaşlar. Bu görevimiz de böyleydi. Polise falan kapışıyoruz bak. Ya bu kadardı. Bu da. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Give me the thing, I make me light it up.